O evi gördün yani sen, öyle mi?
Evet. Siz o evde yaşayacaktınız.
Ben seni çok özledim.
Anne seni çok özledim.
Gülru.
Günaydın.
Ne yapıyorsun? Ne var o kutuda?
Anı kutusu. Öyle işte ilkokul silgim, uğurlu tokan falan. Eski ıvır zıvırların olduğu bir kutu işte. Hadi sen de kalk artık. Ben de ineyim bir ablama bakayım gelmiş mi? Eli kötü ya şimdi, kahvaltıya yardım ederim. Kahvaltı hazır.
Sen o adamı özlüyorsun. Sen o adamı saklıyorsun.
Ne oluyor ya?
Son gülenin kahkahasından önce karı koca kavgası çınlıyor köşk. Malum, karı koca arasına girilmez. Değil mi Mesude?
Sen o adama bakıyorsun. Bu adama bakıyorsun. Ona bakıyorsun. Ona bakıyorsun. Ona bakıyorsun. Sen bakamayacaksın. Saatlerdir ona baktın sen. Bakıyorsun, bakamayacaksın. Bunları saklıyorsun.
Bunların hiçbir anlamı...
Saklıyorsun. Bakamayacaksın. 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 Hadi şimdi bak. Hadi şimdi bak.
Ah Gülfem Hanım, neler kaçırdınız bir bilseniz. Cihan Bey kavga çıkarttı. O şeytan ablasıyla beraber ağlıya ağlıya müştemilata kaçtı.
Ne hoş. İlk karı koca kavgası demek.
Ne kavgaydı, ne kavgaydı ama. Sesleri ta mutfaktan duyduk yetiştik. Ömer Bey kıskanmış Cihan.
Devam et.
Bu edepsiz. Bir gazete haberi vardı ya, ta ne zaman basılmışlardı Ömer Bey'le.
Hatırlıyorum, devam et.
Ahlaksız utanmaz. Saklıyormuş o gazeteyi. Evli barklı olduğundan utanmadan gizli gizli bakıyormuş. Yakaladı Cihan Bey. Canını okudu.
Güzel. Güzel.
Bakamayacak. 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 Bir daha bakamayacak. Git git. Git, istemiyorum seni.
Benim Cihan.
Seni de istemiyorum. Seni de istemiyorum. Kimseyi istemiyorum. Gidin, gidin hepiniz. Gidin hepiniz.
Bunlar ne böyle? Niye gazeteyi yırttın? Ha bu şey. Ne işi var bunun burada? Ah canım. Keşke seni rahatlatabilecek bir şeyler söyleyebilsem. Şimdi bunları duymak istemiyorsun. Ve bana hala çok kızgınsın biliyorum. Ama ablan olarak sana bunları söylemek zorundayım Cihan. Ömer gerçeği. Sen bu evliliği sürdürdüğün sürece peşini asla bırakmayacak.
Sus. Sus. Lütfen.
Ben sussam da gerçekler susmaz ki. Gerçekler bazen böyle eski gazete küpürlerinden ya da senin o tertemiz sevgini asla hak etmeyen o kadının gözlerinden konuşur.
Gülfem lütfen sus. Sus, sus diyorum, anlamıyor musun? Sus, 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 sus.
Kulaklarını tıkayarak kaçamazsın Cihan. Her şey ortada ve hiçbir şey için geç değil. Bana bak. Bana bak. Kurtulmak için geç değil. Bu akşamki düğün yemeği saçmalığını iptal etmekle başlayabiliriz. Sonra da ben avukatımı ararım.
Gülfem sus diyorum, sus diyorum, sus diyorum. Lütfen sus diyorum. Herkes sussun. Sus, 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 sus. Sus, ne olur sus, sus, sus.
Cihan, Cihan. Aç bir kulaklarını beni dinle. Ben bir daha aramızda böyle bir yanlış anlaşılma olmasına izin vermeyeceğim. Ömer benim için bitti. Ben Ömer'i unuttum. Ben Ömer'i babamı gömdüğüm gün unuttum. Kendime bir söz verdim ben. Babam için yemin ettim. Ve sözümden dönmeyeceğim. Ömer benim için artık bir ölü. Bunu sen de göreceksin. Ve onu hiçbir şey diriltemez.
Bu akşamki düğün yemeğimizde sen de göreceksin bunu.